Salahattin'e bağlı Tuzhurmatu ilçesinde eğitimsel gerçekliğe vakıf olmak amacıyla Salahattin İl Meclisi'ndeki Türkmen üye Atıf Neccar, Salahattin Eğitim Müdürlüğü Tuzhurmatu Türkmen Eğitim Bölümünü ziyaret etti. Ziyarette Salahattin İl Meclisi'ndeki Türkmen üye Neccar, Tuzhurmatu Türkmen Eğitim Bölümü Müdürü Ahmet Haşim Muhtaroğlu tarafından karşılandı. Ziyaret sırasında Tuzhurmatu ilçesindeki Türkmen eğitiminin gerçekliği ve Türkmen eğitiminin karşılaştığı sorunlarla ihtiyaçlar ele alındı. Daha sonra Türkmen üye Atıf Neccar, Tuzhurmatu Türkmen Eğitim Bölümü Müdürü Ahmet Haşim Muhtaroğlu ile birlikte Salahattin Eğitim Müdürlüğü Tuzhurmatu Eğitim Bölümüne ziyaret etti. Ziyaretçi heyet Salahattin Eğitim Müdürlüğü Tuzhurmatu Eğitim Bölümü Müdürü Riyaz Ali tarafından karşılandı. Görüşme sırasında eğitim bölümünün karşılaştığı sıkıntılarla okul binalarının tamamlanma sorunu konuşuldu.
Gerçekten baktık, dirasa Türkmaniye çok şeylere ihtiyaçları vardı. Ama maalesef işte biraz yani nece diğer Terbiyet Salahaddin'den veya vizareden biraz ihtimam yoktu bu dirasaya. İnşallah Vezir Terbiye'nin de ziyaret ederiz. Dirasa Türkmaniye'nin ve kedalike terbiye tuzun ve terbiyenin içinde olan yani meşakiller, olaylar yani baktık kısım terbiye tuz hurmatının yani gerçekten çok binayası mütehalik ve oturduk çok şeyleri diraset ettik. Gerçekten Duzun çok mekteplere ihtiyacı vardı. Ve mekteplerin de yani nispet incaz bazı mektepler ulaşıptı 96-97, %96-97'ye ama maalesef indiye kadar yani kalıp işler telekki var özünde bitirmirler özünü ki ve bizim de talebelerimiz gerçekten yani zahmet çekirler mekteplerde çünkü 3 shift oluptu dirasat mekteplerde.
Salahattin Eğitim Müdürlüğü Tuzhurmatu Eğitim Bölümü Müdürü Riyaz Ali bir an önce çözüme kavuşmaları için yaşadıkları sıkıntıları Türkmen üye Neccar'a bildirdiklerini dile getirdi.
عرضنا عليه عدة مشاكل في قسم تربية الطوز من حيث.
Salahattin İl Meclisi'ndeki Türkmen üye Atıf Neccar'a Tuzhurmatu Eğitim Bölümündeki sıkıntılar hakkında bilgi verdik. Bunun üzerine Neccar sıkıntıları çözeceğine dair söz verdi. Türkmen üye Neccar'ın bölümümüze yaptığı bu ziyaretten dolayı kendisine teşekkür ediyoruz.